Çölde susuz kalırsın da biri bir damla su verir, onun gibi bir şey oldu bizim için. Ben değil, benim gibi yüzlerce, binlercesi var. Komşun açken sen tok yatamazsın. O kültür hala devam ediyormuş demek ki, bunu öğrendik. Bizim Türk milletinde bu varmış. Pandemi en çok vuran oldu. Ekonomik kriz zaten başlı başına farklı bir şeydi. Pandemi daha çok etkiledi. Çünkü işsiz kaldılar çocuklar, eşim. İşsiz kalınca da o bayağı bizi zorladı. Yapmak istediklerini yapamıyorsun. Çocuklarına vermek istediklerini veremiyorsun. Yani ister istemez aile düzeni değişiyor. Bu da ruhsal olarak da çok etkiledi bizi.
Çalışanlar pandemiyle beraber çok zor bir süreç yaşadılar. Bu zor sürecin kendisi bazen işsiz kalmakla oldu. Yoksullukla mücadele alanında en tek başına yalnız mücadele eden yapılar kentin çalışan yoksullarıdır.
Ben şimdi öğretim üyesi olarak evden çalıştım. Fakat kent yoksulları evden çalışabilecek durumda değiller. Temel nedeni fiziki olarak iş yerinde bulunmaları gerekiyor. Bulunamadıkları zaman işleri de olmuyor. Dolayısıyla gelirleri de düşüyor.
İstanbul'da zaten ciddi sayıda sosyal yardım alan insan var. Ama iş yerlerinin kapanması, tamamen bir kapanmaya gitme, özellikle hayatını gündelik gelirle kazanan pek çok insanı çok zor durumda bıraktı. Çünkü her yer kapanmıştı.
Pandemi şartlarında Batı demokrasilerinde %7 ila 10 arasında gayri safi milli hasılanın bir yardımı doğrudan ihtiyaç sahiplerine ulaştırdı demokrasiler. Türkiye bu açıdan bakıldığı zaman bu oranın çok daha altında bir yardım yapabildi. Hem işverenler hem bu işverenlerin çalıştırdığı kitle için çok zor bir iki yıl geçmiş durumda şu anda.
Covid sürecinin ilerlemesiyle birlikte belediyemiz ve iştiraklerinin verdiği hizmetleri kontrol ettiğimizde oradaki faturaların ödenmeme yüzdelerinin dönem ilerledikçe, Covid'in etkisi arttıkça yükselmeye başladığını gördük.
İstanbul'daki yoksulluğu Türkiye'den bağımsız bir yerden düşünemezsiniz. İş arayan her 5 kişiden biri İstanbul'da veya çalışan her 5 kişiden biri İstanbul'da.
Pandemiyle derinleşen ekonomik kriz, enflasyon ve pek çok etken insanlarda artık bir gelecekle ilgili bir umutsuzluğa sürükledi. Şöyle bir çarpıcı rakam var. Ailelerin %93'ü beklenmedik bir 1000 TL'lik harcamayı bile yapacak durumda değiller.
Önce bir bağış kampanyası başlattık. O kampanya bildiğiniz gibi engellendi. Ardından da ortak masada böyle bir fikir ortaya çıktı. Başkanımız da bu fikri çok kuvvetli bir şekilde destekledi. Hızlı bir şekilde hayata geçirmemizi istedi.
Kıymetli vatandaşlarımız, değerli hemşerilerim, belediyemiz olarak bu zor günlerde ihtiyaç sahibi ailelerle dayanışmayı arttırmak adına yeni bir adım daha atıyoruz. Askıda fatura kampanyamızı başlatıyoruz. Bu süreçte çok sayıda vatandaşımız dayanışma duygusuyla bizimle iletişime geçiyor ve ekonomik olarak zor durumda olan vatandaşlarımıza destekte bulunmak istediğini paylaşıyor. Ben ne yapabilirim diye soruyorlar.
Bu uygulamayı tasarlarken en kritik konu yardım edenlerin de soracağı konuydu. Bu kişiler gerçekten yardıma ihtiyacı olan insanlar mıdır ve nasıl belirliyorsunuz konusuydu.
Kim koyuyor oraya faturasını? Zaten bizim sosyal incelemesini yaptığımız ihtiyaç sahibi aileler koyabiliyor. Siz bir hayırsever vatandaş olarak yardımda bulunduğunuzda en doğru adrese hem de direkt ulaşmış oluyorsunuz.
İnsanlar nerede bulalım, evlerine götürelim onlara ya da banka hesaplarına yatıralım falan, onlar da gidip şimdi faturalarını ödesinler gibi bir program yapmanız gerekmiyor artık. Siz biliyorsunuz ki doğrudan fatura ödeniyor, ışık yanıyor, ev ısınıyor. Bunun cazibesi hakikaten son derece yüksek.
Yani İstanbul Belediyesi'ne vatandaşlar güveniyor. Ben buraya bağış yaptığım zaman biliyorum ki bu bağış en ihtiyaç sahibi insanlara, en doğru ailelere gidecek diyor. Zaten bize cesaret veren de bu güven.
Duyduğumda çok heyecanlandım. Acaba nasıl olacak, nasıl bir proje, nasıl uzanabiliriz, nasıl dokunabiliriz diye torunum adına yaptım. Vefat eden annemin babamın adına yaptım. Kızımın adına yaptım. Keza kendi evladım üniversite öğrencilerine yaptı. Ben de yaptım.
Kimin faturasını ödüyorsunuz, kime destek veriyorsunuz veya kim size destek veriyor bilmiyorsunuz. Dolayısıyla burada önemli olan insanın gönlüne dokunabilmek. Ama küçük bir rakam ama büyük bir rakam.
Aslında çok güzel, mucize gibi bir şey. Kimin olduğunu bilmiyorsun. Demek ki bu dünyada insanlık ölmemiş diyorsun. Bu duyguyu yaşadık. Hep de içimizde varmış. Demek ki birilerinin açığa çıkarması gerekiyormuş.
Ve hiç aklımda soru işareti kalmadı açıkçası. Çünkü biliyorum ki bir devlet kurumu ve biliyorum ki benim yapacağım küçük de bir destek veya büyük bir destek yerine mutlaka ulaşacaktır.
Yani komşusu açken tok yatağa giren bizden değildir mayasından Komşusunun ismini bilmeyen bir İstanbul'a geldik. Birlikte başaracağız. Bize bu dayanışmanın ilk ateşini yakan, teknoloji de burada kullanan ve hala bu toplumun mayasında bunun olduğunu bize gösteren çok iyi bir örnek.
Mesela bir İGDAŞ faturası ödüyorsunuz. Kimin faturası ödediğinizi bilmiyorsunuz. Belki o evde küçük bir bebek var. Sıcak yuvasında rahat rahat yaşıyor. Belki genç bir arkadaş var. Sıcak evinde ders çalışıyor. Bu çok önemli bir kavram benim için. Ondan dolayı da gayet de mutluyum.
Tercihleriniz, ideolojiniz, yaşam tarzınız, her şeyiniz farklı dahi olsa hepimiz aynı toplumda yaşıyoruz. İhtiyaç zamanında birbirimize tabii ki yardım ederiz. Bu birlikteliği yaratabilmek açısından yaratıcı bir program.
Gerek koronanın tahmin edilenden daha uzun süre devam etmesi, gerekse toplumun sosyal katmanlarında benzer desteğe ihtiyacı olan seviyeleri ve katmanları çıkarttık, tanımlamaya başladık. Bir anne bebek destek paketi çıkarttık. Kardeş aile sloganı ile yola çıktık. Aile destek paketimiz var. Bu kentin çok yüksek sayıda öğrencisi var. Ama biz buradaki yardımseverlerimize bu platformda üniversite öğrencilerine burs adı altında bir eğitim destek paketi modülü de açtık. Tamamen anonimleştirilmiş faturalarla başlayan bir platform iken bugün bir yardımlaşma platformuna döndü.
Verip de başa kalkma diye bir şey yok. Aşağılama diye bir şey yok. Yani bunu yapanları da gördük. Bu çalışmada öyle bir şey olmadı. Çünkü kime gittiği belli değil. Kimden geldiği de belli değil. Sadece Allah razı olsun deyip geçiyorsun.
İhtiyaç sahibi insanlarla ilgili her tür sosyal yardım kampanyası yapabiliriz. Biz halkımıza güveniyoruz, halkımız da bize güveniyor. Geçmiş dönemde böyle bir şey yoktu tabii. Onların geçmiş dönemin yardımları birkaç tane hormonlu vakfı oluyordu sadece. Direkt vatandaşla ilgili bir durum yoktu. Geçmiş dönemle bizi ayıran en büyük farklardan biri de bu.
İstanbul'da Birlikte Başaracağız kampanyasına 1.1 milyon hane başvurdu. Bu İstanbul'da 4 haneden biri demek. Bazı mahallelerde %70 bu oran. Özellikle bazı alanlar çıkıyor. Esenyurt, Arnavutköy, Küçükçekmece, Sultan Gazi.
Ben yine iniyorum aşağıya. 413 liralık bir İSKİ faturasına şu anda geldim. İki şey yapabiliriz. Bir tanesi, ya benim 413 liram yok, ben 100 lira ödemek istiyorum derseniz bu faturada kısmi ödeme yap bölümünü seçip buraya 100 lira yazdırıyoruz. 100 liradan sonra kredi kart numaramızı ve bilgileri yazıp ödemeyi gerçekleştir diyoruz. O faturayı artık 413 lira değil 313 lira olarak tutmaya devam ediyoruz. Çünkü zaten onaylanmış bir fatura olarak karşımıza geliyor.
Değerli hemşehrilerim, size çok güzel, çok sevindirici bir haberim var. Askıda Fatura projemizle 2021 yılı Bloomberg Küresel Belediye Başkanları yarışmasını kazandık. Bu ödül sayesinde Askıda Fatura tüm dünya kentlerine yayılacak. İstanbul'un dayanışması, vicdanı tüm dünyaya örnek olacak. Birlikte başardık, birlikte daha nice başarılara hep birlikte imza atacağız.
İnsanların ihtiyaçları şu anda faturalarını ödemek. Bu faturalar da askıda. Gelin bütün dostlar bizlerin yaptığı gibi bütün insanlar kendi bütçeleri çapında eğer bu insanlara yardımcı olurlarsa bence sosyal barış, sosyal adalet sağlanır. Bundan güzel proje olabilir mi?
Bu toplum en yoksul halinde cumhuriyeti kurdu. Yeniden aynı topraklarda, aynı kentte, aynı havada, aynı gemide olduğumuzu gerçek bir yerden hissetmemiz gerekiyor.